Merhaba arkadaşlar ve dostlar. Bugün size Bursa surlarını ve Kız Kulesi'ni yapım talimatlarını göstereceğim. Sonda da bir sürpriz var. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Evet. Kız Kulesi için öncelikle böyle gri bir parça gerek. Sonra böyle bir kahverengi bulmanız lazım. Evet. İki boşluk kalacak şekilde takın. Sonra böyle bir kahverengi parça bulun. Kare de olur ama bende kare yoktu. O yüzden bundan buldum. Ne yapalım? Sonra böyle bir yuvarlak parça lazım. Evet. Kız kulemiz bitiyor şu an ve bunu da takıyorum, bitti. İşte Kız Kulesi böyleydi. Basit. Arkadaşlar, benzetemeyenler Google'dan araştırabilir. Ben bu kadar yaptım. Şimdi Bursa surları var. Bursa surları için önce böyle uzun parça lazım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Parça dörtlük bir parça lazım Bursa surları için. Ya bir kısmı 12, bir kısmı 12 yani. Evet, sonra bunlardan bolca lazım olacak. Sonra buraya da takıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Tamam, buraya bir tane daha bundan takıyorum. Bir tane daha taktık. Evet, şimdi bu kısma Bursa surlarının şeyini takıyoruz. Unuttum. Kalelerde oluyor ya. Düştü. Siz bunu üçlü de yapabilirsiniz. Ben dörtlü yapmayı tercih ettim. Evet, her yere iki tane. Düştü. Evet arkadaşlar, şunu da belirteyim ki bu kırmızı parçalardan bulamadım. Bunu ya bu parçadan, şu parçadan 3 tane lazım. Hatta 4. Ama bulamayanlar bu parçadan ya da kahverengi parçadan kullanabilir. Ya da şunu da kullandığım parçadan. Evet, şimdi bunu buraya takıyoruz. Evet, Bursa surları bitiyor. Evet. Bunu buraya.
Bunu da buraya takıyoruz. Ve Bursa surları da bitti. Bu iki tarihi eseri bilenler internetten araştırabilir. Kahverengi olan Kız Kulesi, kırmızı olan da Bursa surları. Şimdi asıl maddemize geçiyoruz. Bir saniye. Şöyleydi. <clears throat> Şimdi bu böyle bir parça lazım bize. Onu da böyle buraya takıyoruz. Burada şu ikisini de iki boşluk kalacak şekilde birleştirmeniz lazım. Sonra böyle bir parça lazım. Evet, bunu böyle bunun altına koyuyoruz. Sonra bunu da böyle buraya koyuyoruz. Evet. Bunu buraya takacağız. Şu pinin olduğu yere. Bir saniye. Taktım. Evet, böyle bir görünüme ulaştı. Hala ne olduğunu anlamayanlar birazdan anlamışsınızdır umarım. Artık anlamayan yoktur yani. Değil mi? Kız kulemize takıyoruz Türk bayrağını. Bir de Bursa surlarını takalım. Bursa surları intihar ediyor hep. Heh. Evet arkadaşlar, bugün size Bursa surlarını ve Kız Kulesi yapım talimatlarını gösterdim ve sürpriz olarak da Türk bayrağını ekledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.